Sen de şuraya gel. Şuraya, tam şuraya gel.
Aynen şu an çekiyor.
Tam şuraya gel Rıdo.
<laughs> Sen bendeki masumiyete bak Allah.
Kıçını.
Selamun aleyküm. Ya bu arabaların çakmaklığına takılıyor. Hani ondan var mı? Merhaba. iPhone 4 var mı? Bakayım. Ne? Ben bir tane LED TV bakacaktım ya. Selamun aleyküm. Bu hani karılar bacaklarının kıllarını alıyor. Ondan var. <laughs> Dur bakayım bir tane. Bu ne? Bu ne olsun? <laughs> Tipe bak. Şey, merhaba ben kafamın yarısını bağışlamak istiyorum da. Bir hayır kurumu arıyorum. <laughs>
Gel buraya gel. Gel buraya. Şu an video kayıttasın. 1, 2. Anam çekil tamam. Çekil.
<laughs> İğrenç.
Çek.
Sen kendine bak, tamam mı? Sen o kafana baksana bir.
Bak bana bak. Bak. Bak.
Daha da parlaklığı büyüyor.
E, şey USB bellek var mı acaba 15 liralıklardan?
Bu nasıl? Kendim.
Abi var ya, harbiden 10 numara duruyor.
Somon ekmeği gibi değil mi?
Efendim Kazım Bey.
Merhaba. Bak bak tipe bak Allah aşkına. Etiketteki fiyat farklı, şey dergideki fiyat farklı, nasıl oluyor bu? Ha? Nasıl oluyor? Nasıl? Nasıl? <laughs> Evet. En iyisi şu ya. Nerede o? Selamun aleyküm. Arabaların çakmaklığına takılıyor. Hani bir şey var. Ben taktım olmadı. Çıkardım parmağımı soktum parmağım yandı.
YouTube'u da izleyelim.
Kafaya bak aynen.